Bu yetmiş beş kim ödeyecek bana?
yetmiş beş lira ver, ödeşelim.
Şimdi sen yüz lira verdin, ben sana yirmi beş lira mı almış olacağım?
yetmiş beş lira ver bana abi.
Hayır, niye vereceğim onu anlamadım ben şimdi. yirmi beş niye vereceğim sana? yetmiş beş niye vereceğim sana? Şimdi ben bir saattir bedavaya geziyorum. Senin gideceğin yer Kumkapı'dan Samatya. Ben bir dünya yol dolaştım. yetmiş beş lira yaz. Bunu kim ödeyecek şimdi bana?
Buraya kaç para yazdı abi?
Ya bak yazıyor burada. Bak buraya bak.
Ya buraya, buraya kaç para yazdı abi?
yetmiş beş lira yazdı.
Tamam.
Tamam sen bana yüz lira verdin. Ben sana yirmi beş lira geri vereceğim. Nasıl olacak o iş?
Abi kaç para yazdı buraya?
Baba baksana buraya baksan. Bana bakma. Bak burada yazıyor yetmiş beş yetmiş altı lira yazıyor.
Ya buraya kaç para yazdı abi?
yetmiş beş lira yazdı.
Heh?
yetmiş beş T L yazdı.
Tam yirmi beş lira.
Al yirmi beş liranı. Tamam işte ben de yetmiş beş liramı aldım senden.
Ha. Tam da yetmiş beş lira vereceksin abi sen.
Ben sana niye yetmiş beş veriyorum abi? Ben yetmiş beş lira alacağım. yetmiş beş lira taksi yazdı diyorum sana ya. Sen Türkçe anlamıyor musun?
Anlıyor musun abi?
Tamam neyse o zaman ben sana yetmiş beş veriyorum geriye. Sen bana zaten yüz lira para verdin birader bak. Bu kaç para?
Ben şimdi kaç para vereceğim sana?
yetmiş beş lira vereceksin bana.
Tam yetmiş beş lira abi.
Al sen şu yirmi beş liranı, yüz lira işte oldu şimdi.
Hayır abi.
Baba seninle biz anlaşamayacağız. Biz karakola gidelim orada çözelim olayı.
Yok yok abi.
Sen otur abi.
Yok yok ben kaç para vereceğim sana?
yetmiş beş vereceğim diyorum. yüz lira veriyorsun.
Tamam tamam.
yirmi beş sana veriyorum, hala yetmiş beş vereceğim diyorsun.
Ben sana tam ben kaç para vereceğim sana?
yüz lira verdim. Bana para vermeyeceğim. Ben sana vereceğim.
Tam yetmiş beş lira kaç para vereceğim sana?
Sen bana vermeyeceğim. Ben sana para üstü vereceğim diyorum. Babacığım al bu senin paran diyorum sana.
Bu kaç para abi?
yirmi beş lira.
Ben yüz lira verdim.
Tamam yetmiş beşini ben alacağım içinden. Sana ne kalıyor geriye? yirmi beş lira kalıyor.
Tam bana yetmiş beş lira vereceksin.
Sana niye yetmiş beş veriyorum ben ya?
Ya ben sana yetmiş beş lira veriyorum abi.
Tamam yetmiş, yüz lira veriyorsan babacığım bana.
Tam yüz lira veriyorum. yetmiş beş lira vereceksin bana.
Tamam. Ya oğlum ben alacağım yetmiş, sen almayacaksın. Ben alacağım ben. Bak burada yetmiş altı milyon taksi parası yazıyor.
Sen bana kaç para vereceksin abi?
yirmi beş lira vereceğim.
Ben sana kaç para vereceğim?
yetmiş beş lira vereceksin.
Sen bana yetmiş beş lira versene abi.
Niye vereceğim ben sana yetmiş beş?
Ben sana kaç para vereceğim abi?
yetmiş beş ver. Ya baba bir sen ama bekle sen.
Diyor yok kaç para vereceğim sana?
Babacığım yetmiş beş vereceğim diyorum. Sen Türkçen kıt mı?
Diyor ben sana kaç para vereceğim?
Sen şu anda bana vermeyeceğim. Babam verdin ya yüz lira sen bana da. Bak yüz lira verdin.
Sen bana
Ben şimdi sana yetmiş beş aldım mı içinden?
diyor sen bana kaç para vereceksin?
yirmi beş vereceğim diyorum işte sana.
Sen bana kaç para vereceksin?
Lan yirmi beş vereceğim diyorum, yirmi beş. Daha ne vereceğim ben sana?
Abi
yüz liranın içinden kaç para vereceğim ben sana? Bak burada taksimetre yazıyor diyorum sana.
sen bana kaç para vereceksin abi?
La havle ve la kuvve. Baba otur, otur sen arabada.
Allah yo yo o değil.
Dur dur heyecan yaptın sen şu anda.
Yo yo al yo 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 bir de Allah aşkına.
Ben seninle uğraşamam. Ya seni ben burada, ya sen beni vurursun ya ben seni vururum. Allah kitabı yok, bekle karakola gidelim orada çözelim işi. Ben seninle uğraşamam gece gece ha.
Allah aşkına ya.
Bak ben, ben rahatsızım ha.
Kurban olayım ya.
Ben böyle şeylere fazla gelemem.
Sen bana kaç para vereceksin abi ya?
Ya parasını amına koyayım, bekle polis anlatır sana kaç para vereceğimi.
Ya Allah öyle deme ya.
Evet, sikerim parasını da turat.
Sen bana kaç para vereceksin abi ya?
Ben sana para mara vermiyorum. Karakolda söylersin.
Ha söyleyeyim abi. Ama sen bana sen bana kaç para vereceksin?
Böyle bir şey var mı ya? yirmi beş lira vereceğim ben sana.
Ha?
yirmi beş lira.
Yapma be abi.
Neyi yapma ya? Aman abi bir saattir geziyoruz, İstanbul'u dolaştık.
Sen bana... Yok ondan değil. Sen bana kaç para vereceksin diyorum sana ben.
Ya babam sen anlıyor musun?
Kurban.
Sen Türkçe biliyor musun? Senin memleket neresi?
Biliyorum abi. Kayseri.
Kayserilisin de para bile, paranın işini bilen adam, kurnaz adamsın.
Sen bana kaç para vereceksin abi?
Sen bana kaç para verdin?
Ben sana yüz lira verdim.
Tamam, burada kaç para yazıyor?
Bilmiyorum.
yetmiş yedi milyon para oldu burası. Ben sana diyorum kardeşim, taksimetre yetmiş beş lira yazdı. yüz, yüz liradan yetmiş beş liraya ben alırsam sana kaç para kalır?
yirmi beş.
Tamam yirmi beş lira veriyorum. Daha niye bana yetmiş beş ver diyorsun sen?
Bana o zaman yirmi beş lira ver abi.
Tamam ben sana zaten veriyorum yirmi beşini. Al diyorum sana yirmi beşini.
Tamam ver.
Al babam yirmi beşini. Tamam mı? Olay kapanmıştır diyorum sana.
Tamam.
Anladın mı? Bu kadar yani.
Tamam.
Hadi Allah'a emanet ol. Amına koydumun oğluna bak. Siktirecek bana kendini, vurdurtacak gece gece. Amına koydumun gavatına bak ya. Bacısını siktimin evladına bak sen ya. Sıkacağım kafasına, geberteceğim gideceğim amına koydum piçi. Amına koydumun rahatsızına diyorum ki hala amına koyayım falan filan. Amına koyayım koyacağım, öldürteceksin kendini bana gece gece amını siktimi çocuğu ya. Vallahi zor durdum, vuracaktım orospu çocuğuna bir tane ya. Beynini siktimin oğluna bak ya, amına koydum piçine bak gece.